Yeni bir video günlüğünden merhaba. Gökis Happy Life'a hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Bugün kahvemi aldım. Köpeklerimi aldım ve yatak odasına gittim. Netflix'te bir Noel filmini izlemeye başladım. Derken telefonum çaldı ve Thermomix'i gelin kızımı yani nasıl diyorlar ona, danışmanı bana Thermomix'i gönderen, bundan bilmiyorum herhalde bir yarım sene bir sene oldu. <coughs> Çok tatlı Gitti diye bir tane Alman bayan var. O telefonda. Ondan sonra işte merhaba merhaba, ne yapıyorsun, iyi misin? Kapının önündeyim dedi. Ben de nasıl yani dedim. Sana dedik ufak bir dedi Noel hediyesi getirmek istedim dedi. Ve inanın o kadar mutlu oldum ki böyle adı Gitti Goldama. Eğer istiyorsanız burada telefonu, e-mail adresi mevcut. Bana Thermomix'ten hediyeler getirmiş. Şimdi şöyle ben dün akşam yaptığım nevaleler. Şöyle bir Thermomix'ten eldiven, fırın eldiveni getirmiş. Ondan sonra evet, yılbaşı şeyleri, kurabiyeleri, hediyeler yapabilmek için hediyeler kitabı. Bu da Bayern Bavyera ile ilgili bir kitap. Bu da çok güzel, harika. Ondan sonra Thermomix'in içini temizlemek için bir fırça ve Weihnachtskalender, yılbaşı takvimi. Bunu açıyorsunuz. Bugün mesela Erste Advent. Bugün bu açılıyor. İlk pazar günü Erste Advent oluyor. İkinci pazar Zweite Advent falan filan. Çok mutlu oldum. Çok gururlandım. Sizinle de paylaşmak istedim. Güzel. Hatırlanmak, sevilmek çok güzel. Teşekkür ederim Gitti. Dankeschön. Arkadaşlar evimize Noel gelmiştir. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Işıklarımı taktım bu sene. Buraya takmak geldi aklıma. Güzel oldu. Şimdi tabii dışarısı daha aydınlık ama. Evet. Çok hoş. Ah, 2021'e doğru şöyle ışıkla güzelcene ışıl ışıl girelim. Hayırlı, huzurlu, sağlıklı bir yıl olsun inşallah Allah'ım. Bütün hastalıklar, kötülükler, her şey gitsin. Evet. Şöyle sizi bir dışarıya götüreyim. Kara kış geldi. Bahçem bahçem. Görüşürüz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Çok konuşmayacağım. Uyduruk bir şey yapacağım. Tatlı çekimlerini beraber yapacağız. Nasıl bir konuşma oldu? Yani çekeceğim aşamaları. Onun için ilk önce şimdi benim karıştırdığım Kellogg's'ları parçalayacağım. Bardaklara böleceğim. Arkadaşlar Kellogg's'ları bölüştürdüm. Biraz parçaladım. Şimdi muhallebi yapalım. Onun için 200 gram şeker. Şekerden sonra bir paket vanilya şekeri. Şeker ve vanilya şekeri pudra gibi, pudra şekeri gibi yaptı. Şimdi 1000 litre, şey 1000 <laughs> mililitre 1 kilo süt. Sütü ekledikten sonra 1000, ay ne diyorum, 1000'e taktım, 90 gram nişasta. Muhallebim bitti arkadaşlar. Şimdi Kellogg's'ların içine çikolatalar kestim. Şimdi muhallebiyi dökeceğim. Televizyonun sesi çok açık. Arkadaşlar muhallebi üstüne tekrar Kellogg's karışımı döktüm. Kalan muhallebinin içine çikolata attım. O eridi. Şimdi onu gene üstüne dökeceğim. Ve arkadaşlar son durum budur. Elinizde kalan Kellogg's'ları parçalayın, muhallebi yapın. Tekrar Kellogg's üstündeki kalan kremaya çikolata ekledim dediğim gibi. Elimdeki çikolataları, şunlara yetmedi, iki tane çikolata, top çikolatam vardı. Çam fıstığı ve birazcık tarçın serptiğim bize afiyet olsun efendim. Elinizdekileri değerlendirin. Karlı bir Nürnberg sabahına günaydın arkadaşlar. Her yer bembeyaz arkadaşlar, her yer bembeyaz.
Ay. Yağacak dediler, yağdı. Harika. Harika. Arkadaşlar, Sıla ile Pars'ın senenin ilk karınla buluşması. <laughs> Harika ya. Pars görmemişti geçen sene kar. İlk karı. <laughs> Tabii burada belli olmuyor ama etrafta baya baya yani kar var. Bütün gün yağdı. <laughs> Çok güzel. Her yer. Gel. Pars gel. Orada değil, orada değil. <laughs> Kızım. Kızım.
Sıla gel bu tarafa.
Kar atsana onlara. <laughs> Bak Sıla.
Pars. Pars bak. Pars. Hadi. Bak Pars. Bak Pars.
<laughs> Hala yağıyor.
Oğlum soğuk kar. Senin haline bak ya, ne oldu?
<laughs> Pars.
Sarardı eşek.
Ne mutlu oldular ya. Bak bak bak. <laughs> Ne var oğlum? Ne oldu böyle dışarısına? Pars.
Hadi top. Bekle, bekle. Bak hadi.
Kıdırın, kıdırın.
Koy. Koy Sıla.
Oy.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Sıla foy. Hey. Hayır. Yapma onu. Hayır. Hayır.
Çok mutlu oldu. Yine ben. Şebek. <laughs> Arkadaşlar saatimiz 5.30 oldu. Biz işten geldik. Köpekleri çıkarttık. Karda koşturdular koşturdular. Eve geldiler sırılsıklam. Her yer pis oldu. Her neyse. Yattık kalktık dediğim gibi. Ortalığı süpürdüm, sildim, yıkandım. Çok zor bir yemekle mücadele ediyorum. Makarna. Şöyle kendim açtım bunları dermişim. Fırında da patates kızartması ve balık çubukları mı? Fischstäbchen. Yani bugün tembel yemeği. Yapacak bir şey yok. Öyle her gün her gün olmaz. Televizyonda MasterChef. Uğur gitti. Evet. Belki haklı sebepleri vardır. Yöneticilerin. Dolayısıyla burada Acun Bey oluyor. Ama ben çok üzüldüm. Yani kaç senenin şeyini neyse tartışmaya açıktır. Dışarısı çok güzel, bembeyaz. Böyle kar yağınca herkes böyle mutlu, huzurlu, hiç kötü insan yok gibime geliyor. Bütün hastalıklar bitmiş gibime geliyor. Öyle arkadaşlar. Şöyle çok güzel turşumu da göstereyim size. Melis turşu. Onu çok seviyorum. Şimdi ben muhteşem zor yemeğimi bekliyorum. Yemek yiyeceğiz. Yarın ben evdeyim. Erkan çalışıyor. Benim boş günüm. Evdeyim. Bir ara düşündüm anneme gideyim mi diye. Ama yani her ne kadar inanmasam da içimde böyle bir korku var. Hani olur ya taşıyıcıyımdır, anneme geçer falan diye. Babama, anneme. Nedense hep anne deniyor. Babalara bir şey olmaz gibi. Her neyse işte öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum. Şöyle sadece ismi kalsın. Bunları daha yapıştıracağım. Benim bir patronum var. Ikea'da çok sevdiğim, o bu ay sonu ayrılıyor. Ona küçük bir hediye yapmak istedim. Bunları böyle silikon tabancasından yapıştırıyorum. Bir sürü incim cincim var ama köpeklerim dolayısıyla yapamıyorum. Çünkü rahat vermiyorlar. Şimdi uyuyorlar. Onun için dedim hazırlayayım. Bir sürü tahtalarım var. Bu Türkiye'den gelmişti. Tuna getirmişti kardeşim. Ben de almıştım. İnşallah Türkiye'deki evimize gidince yine başlayacağım. Çünkü çok seviyorum tahtayla uğraşmayı. Çok güzel. Böyle yakma şeyim de var. İsim yakıyorum, işte süsler yapıyorum. Yani bir sürü var aslında.
Güzel bir hediye olacak inşallah. Günaydın arkadaşlar. Evet, yapışkanlarım geldi. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar niye böyle üçgen, niye böyle değişik? Çünkü bu gelin kızıma aldığım yapışkan. Hemen yapıştırayım. Bitmiş halini de size göstereyim. Ama kalitesi çok güzel. Çok beğendim. Yani istediğiniz her şeyi buradan ısmarlayabilirsiniz. Reklamını da yapayım size. Bir dakika. Aynen buradan bulabilirsiniz. Her şeye yapışkan ısmarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Gökiş Happy Life. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Kendi dizaynım olan Thermomix'im. Ay çok güzel, çok hoşuma gitti. İnanın çok kaliteli. Şöyle çevireyim yan tarafını. Burası yan tarafı Sıla ile Pars. Böyle. Burada Göki's Happy Life yazıyor. Burada benim tabii ki resmim. Ve yan tarafında da Erkan'la bizim resmimiz. Yani şimdi tam anlamıyla benim gelin kızım oldu. Çok hoşuma gitti. Tavsiye ediyorum. Gerçekten acayip kaliteli bir yapışkanı var. Şöyle her türlü işte telefon olsun, tişört olsun, ayakkabı olsun, istediğiniz her şeye böyle yapışkan ısmarlayabiliyorsunuz. Bunun fiyatı 25 euro arkadaşlar. 3 yapışkan. Tabii her şey için fiyat değişiyor. Bu TM6 yani Thermomix 6 için olan yapışkan. Ama çok hoşuma gitti. Bir bakın derim istediğiniz bir şey varsa. Sıla. Videomuzu kapatalım mı Sıla? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki video günlüğümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni sevin. Beni takip edin. Sizi seviyorum. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.